Herkese merhaba arkadaşlar. Yüzüm gülüyor. Neden? Çünkü bu ödül benim için çok önemli. Adadan size ulaşıyorum ve tarihte bir ilk gerçekleşiyor. Sadece söylemek istediğim birkaç bir şey var. İki takımı da gördüğüm için çok mutluyum. Çok fazla paylaşımım oldu. Çok fazla stres altında kaldık. Aç kaldık, susuz kaldık. Parkurlarda deliler gibi mücadele ettik. Ama bunların hepsi kendi karakterimizi ortaya koymak, en iyi yansıtmak, kendimizi tanıtmak içindi. Kavga ettik, hatalar da yaptık. Ama insanoğlu hata yapar. Yanlış bir şey yaptıysak affola. Burada yaşam mücadelesi veriyoruz. Herkesin destekleyeni, seveni, sevmeyeni var. Bizi izlemeye devam edin. Bizimle birlikte çok mutlu olduğunuzu biliyoruz. Biz aç kaldığımızda üzüldüğünüzde de biliyoruz. Bir şekilde hayat devam ediyor. Ben buraya tarih yazmak için geldim. Kendi tarihimi yazmak için kendi hayallerimin peşinden koşuyorum. Koşmaya devam. Kendinize iyi bakın.